Toplamda 6 hareketimiz mevcut. Her biri ikişer setten oluşuyor. Bir seti bitirdiğimiz, yani ilk setimizin birinci hareketini bitirdiğimizde 20 saniye mola veriyoruz. Bu mola süresinde mümkün oldukça en iyi şekilde dinlenmeye çalışın. Eğer enerjiniz yetmiyorsa durdur tuşuna basarak kendinize yeterli zaman ayırabilirsiniz arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar için sesleniyorum. Eğer normal push-up şınav çekemiyorsanız bunu dizlerinizin üzerinde normal bir şu pozisyon, yani şu şekilde değil de yine bedeniniz düz ve dizlerinizin üzerinde push-up hareketini yapabilirsiniz. Bu hareketi hatta normal push-up çekemiyorsanız diğerleri biraz daha zorlu olacağı için bütün egzersiz boyunca bunu yapın. Eğer yapamıyorsanız bol tekrar yapın diyorum. Hazır mısınız? Siz hazırsanız ben hazırım. O zaman başlayalım. 10 tekrar slow motion push-up. Hazırsanız başlıyorum. Hadi 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bekliyorum pozisyonda. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hızlı bir şekilde yapıyorum ve 20 saniye molam başladı. Görmüş olduğunuz gibi ellerim omuz genişliğinde, bedenime yakın, dirseklerim çok fazla açık değil. Bedenimi yere doğru en yakın şekilde yaklaştırıyorum ve itiyorum. Konsantre olarak itiyorum. Buradaki bu itiş kaslarını, yani göğüslerinizi içeri doğru iterken sıkmayı unutmayın. Bu çok önemli bir ayrıntı. Ve doldu. İkinci setim başlıyor. Pozisyonumuzu aldık. 1. Oo, çok güzel. Şimdiden pump oldu göğüsler. İnan çok iyi. Patlatacak bu program göğüslerinizi, göreceksiniz. 5 saniye yedim. 15 saniye var. Hadi. İkinci hareketimiz Grip Diamond Push Up. Bu hareketimizde ellerimiz şu şekilde duruyor. Görmüş olduğunuz gibi. Yine ayaklarımız düz. Yapamıyorsanız yine dizlerinizin üzerinde yapabilirsiniz. 2 set 8 tekrarımız var. Başlıyorum. 1 2 3 Çok güzel. Kahramanlık yapmayın. Gerçekten gücünüz yetmiyorsa dizleriniz üzerinde yapın. Önemli olan burada nizami yapmanız. Çünkü omuz başlarına inanılmaz yük bindiriyor bu hareket. Zamanla alıştıkça ayaklarınız ucuna kalkabilirsiniz. Ama bunun için kendinize yeterli zaman ayırın. Süren bitiyor. İkinci set. İşte bu. İkinci hareketimiz de bitti. Setimizi tamamladık. Bu harekette özellikle iç göğüs kaslarını inanılmaz derecede çalıştırıyor. Buradaki önceliğimiz şu. Hareketi itiş yaparken görmüş olduğunuz gibi sanki bir fly hareketini yapar gibisine göğüs kaslarımı bisepslerimden itibaren içeri doğru sıkıyorum. Bu çok önemli arkadaşlar. Bunu yapmayı unutmayın. Şimdi alt göğüslerimiz için reverse push up. Ellerim geriye bakıyor. 8 tekrar. Bedenimi şu şekilde değil de şu şekilde tutuyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Daha çok alt göğüslerime vurması için. Evet. Çok iyi ya. Şu an var ya, iyi hissediyorum. Yine değinmek istiyorum. Eller omuz genişliğinde açık. Bedenimi biraz öne veriyorum. Parmak uçlarındayım. Yapamazsanız bu pozisyondasınız. Evet, ikinci hareketimiz. Son. Ve. Dinlen. Programı yarıladık neredeyse. Dayan hadi. Şimdi dördüncü hareketimiz circle push up. Elimizi yine biraz daha omuz genişliğinden açık bir şekilde. Bir daire çiziyorum olduğum yerde. Ve sürem başladı.
Çok güzel. Biliyorum çok zor. Yapabildiğiniz yere kadar yapın. Yapamıyorsanız mola verin. Atlayın hareketi veya normal standart push-up'a dönün. Ne kadar yapabiliyorsanız. İkinci setimize yaklaşıyoruz. İşte bundan da kurtulduk. <laughs> Zor bir hareket. Ama efsane hissediyorum. Şimdi ihtiyacımız olan tek şey bir yükseklik bulmak kendimize. Bu koltuğunuz olabilir, bench olabilir veya herhangi bir yükseklik. Burada decline push-up yapacağız. Yine alt göğsümüz için biraz fazla etki yarasın diye, göğsümüzün altını kessin diye arkadaşlar. Çok iyi. Bir setimiz daha var. Son saniyeler. Ve bu da bitti iki setimiz. Şimdi son bir hareketimiz kaldı. Explosive push-up. Bu hem patlayıcı gücünüzü artıracak, aynı zamanda göğüslerinize bir patlama hissi yaratacak. Bunda tekrar sayısı yok. Tamamen fail yapıyoruz. Yani bitene kadar, tükenene kadar. Ellerimiz klasik push-up pozisyonunda. Açık omuz genişliğinde. Süremiz dolunca başlıyoruz. Kendinizi göğsünüzü yere yapıştırıp itiyorsunuz.
Rekorunuzu deneyin. Oo, çok iyi. 15'te kaldım ben. Efsane. Bu bir setti. Eğer başlangıç seviyesiyseniz bunu haftanın 3 günü bir set şeklinde uygulamanız yeterli. Ama yetmiyorsa 2 set şeklinde de başlayabilirsiniz. O da yetmiyorsa 3 set şeklinde yapabilirsiniz. Minimum haftanın 3 günü bunu uygulayın. Bir ay sonraki değişimi kendi gözlerinizle inanamayacaksınız. Hatta öncesinde fotoğraf çekin arkadaşlar. Öncesini sonrasını bizlerle paylaşabilirsiniz. Umarım videomuzu beğendiniz. Bu ve buna benzer daha çok video görmek istiyorsanız kanalımıza abone olarak videolarımıza like atmayı unutmayınız. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtin ki bir sonraki videonun ne olacağını sizler karar verin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.